Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Bireysel emeklilik caiz midir? İslam dininde müdarebe akdi vardır. Bu müdarebe akdi ortaklardan birisinin para vermesi, diğerinin de bu parayı çalıştırıp parayı verene kar vermesidir. Bireysel emeklilik de bu akit üzere çalışır. Fakat müdarebe akdini bozan bazı unsurlar vardır bireysel emeklilikte. on yıl ödeyip de elli altı yaşını doldurmadan ayrılırsa yüzde beş kesinti yapılır. Hastalık ve benzeri zaruri sebeplerden dolayı ayrılırsa yüzde beş kesinti yapılır. on yıl dolmadan ve elli altı yaşından önce ayrılırsa yüzde on beş kesinti yapılır. İşte bütün bunlar da müdarebe akdini bozan unsurlardır. Bir de bu verilen paraların nerede kullanıldığı önemlidir. Yani para helalde mi kullanılıyor, haramlarda mı kullanılıyor? Bu sebepleri göz önünde bulundurduğumuzda bireysel emeklilik caiz değildir fetvası çıkıyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.